Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ya arkadaki ses için çok özür dilerim.
Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar
La oğlum susun.
arkadaşlar
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft videosu çekiyoruz.
gider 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 go go.
Ya nasıl bir şey biliyor musunuz? Zombilerden kaçış bir ev yaptım. Ben yarısını yapmıştım. Devamını sizinle yapacağız. Bir, e, dünyamıza geçelim.
Gider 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 go go. Amin.
Lan sus sus.
Lan
Arkadaşlar ses için çok özür dilerim.
kafam. Ah. Ah. Ah.
Oğlum. Bir dakika.
Ne yapıyorsun lan?
Bağlanmayı unutmuşum ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Güzel gibi gider go go. Amin ya pini kunito.
S-
Ah ah. Kay. Kay.
The Bluetooth device is connected successfully.
Evet arkadaşlar geldim. Bir sıkıntı oluştu. Bağlanmayı unutmuşum. Şimdi bağlandım. Devam edebiliriz.
Kalk lan. Kalkabiliyor musun be? Kalk kalk kalkayım.
Şimdi dünyamız açılsın.
Hayır yapma.
Girelim oynayalım.
Niye tamam? Niye?
Arkadaki ses için tekrar çok özür dilerim. Biraz sessiz olur musunuz?
Ya bak düşeceğim. Babam söyleyeyim. Babam söyleyeceğim. Babam söyleyeceğim.
Evet. Dünyamıza girdik. Hatta girmedik, şimdi girdik.
Resim çekiyorum senin donun.
Dünyaya girdik.
Gider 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 go go.
Lan sus sus!
Ama ya ne oluyor ya ben konuşunca? Gider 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 go go. Ama
Açılsın hemen.
şöyle bir emoji yapalım.
Oyuna girelim.
Hazır değiliz arkadaşlar.
Bağırın. Bağırın lan. Bağırın. Evet, girdik Minecraft'a. Şimdi yaptığım şeyi göstereceğim size. Hemen şu yağmuru durdurup geliyorum. Ee,
Gel.
Gelmem tabii. Ben çok kaslıyım.
Aha.
Sadece herkese.
Bir milim boyu var. Bir milim boyu olan Berat.
Bir dakika.
Berat, etkinlik bölgesine geçtik mi?
Evet. Şimdi durması lazım.
Evet.
Ee, durdu. Böyle bir ev yaptım.
Geçmedim. Şaka yaptım.
Bu niye etrafını böyle kapladın diye sorarsınız.
Aa, lan.
Nasıl bir şey biliyor musunuz? Bunlar insanın geçip geçmemesini sağlıyor. Mesela bağlantı şurada var. Şalter koydum. Mesela geçebiliyor muyum? Geçemiyorum değil mi arkadaşlar? Bakın mesela öyle geçilmiyor. Ama şimdi bu şalteri açarsam hepsi açılacaktır.
Öyle yani kolay yok kolay ben benim bebeğim. Bebeğim mi?
Bakın. Bak şimdi onu kapatırsam
Ben sanki insanları yumrukla dövemiyorum.
mesela bakın.
Ben dövemiyorum ya.
Şöyle bir şey yapmaya çalıştım.
Ne yapayım ben?
İnşallah beğenirsiniz. Şimdi ev falan yapacağız.
Ben.
Bir de ete, şeyin etrafına lav dökeceğiz.
Süper. Asıl daha yeni baş.
Hemen başlayalım.
Ben yeni değil, geri geldim. Allah.
Sen zaten belli.
Bir de otomatik kapı yapmak istiyorum. Otomatik kapı.
Oh, karım.
Berat.
Şöyle.
Çocuk bastırma lan. Kırmızı oluyor Berat. Çocuk ölüyor. Lan tuvaleti mi yapıyorsun lan?
Arkadaki ses için çok özür dilerim.
Ne yapıyor? Tuvalette video mu yapıyor? Ne yapıyorsun oğlum?
Bu sesle.
Lan telefonum billah. Lan telefonum. Telefonum billah. Telefon olmadan ölmem ben. Öldüm şimdi. Elon botçuk. Gel hadi uyuyordu. Gel gel. Gel. Sen kayto. Git ben silah alacağım. Botçuk. Oo.
Ben araba...
Oo ok. Var mı lan benim yanımda?
Şimdi bağlantısını yapmamız gerekiyor.
Ya gel lan araba buldum.
O yüzden hemen girelim.
Seni de almayacağım, gideceğim. Şaka şaka alacağım seni de. Sende hangi silah var?
Ok var. Ondan sonra neydi silah?
Hemen
Seni arabayla almaya geliyor.
buraya geldik. Sonra şöyle onun
Benim için ben...
böyle burayı da aynısını yapacağız da.
Atla.
Herkese ok da böyle.
Atla.
Oğlum dur.
Burada cüceler kesin.
Şalteri kırmam lazım.
Ben giderim.
Bu arabada hiç çıkma yok mu?
Allah Allah. Tamam. Ha?
Bu arada kafamızı çıkartıp vurma yok mu?
Lan. Bir dakika. Şurayı kırdım.
Var.
Ben de gözüküyor.
Uy, makas var.
Şöyle.
Sen neredesin oğlum?
Ben yanındayım.
Bunları birleştireceğiz. Şuraya şalter ekleyelim.
Allah Allah Allah, pardon pardon pardon.
Lan böyle araba mı söyle? Sen de araba sürmeyi öğrendin.
Dur on dakika bir şey yapacağım da o yok.
Değil mi açacaktın?
Hayır ya.
Ne haber mor?
Silah vereyim mi?
Oğlum ayar yeri yok. Ha burada.
Ok vereyim mi?
Ha tamam tamam bekle.
Şimdi şuradan alt geçiş yapmam lazım.
Oku bana ver bakayım.
Vereyim. Üç mermisi kaldı.
Dur lan. Tamam ver oku. At lan yere.
Sonra. Andır.
At lan.
Yapın.
Mermisi?
Mermisini bekliyorum.
Çok güzel.
Üç tane var.
Bir tane verdin yalnız.
Bir tane mi?
Bak bakayım ya.
Belki istersen şarkı videoları da gelebilir.
Ha, on dört tane oldu ya.
Ama şarkın gelmeyecek bence.
Lan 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 beni almadı.
Bir artık şuraya.
Oğlum.
Bence gelmez.
Bekle bir bekle.
Ne yapıyorum? Binin. Ya ben gidiyorum ya.
Git lan. Git. Bak git lan. Git. Ben kendi kendime oyun kasarım.
Oh my god. Oha yaptık. Ben seni almam ki bir de ısrarla istesen de. Zaten almayacağım.
Burada araba vardı ki.
Ben o arabayı gördüm de sana bıraktım bilerek.
Hmm, araba yok.
Ben de yalan atmıştım. Oğlum sen etkinliğe beni nereden götürüyorsun? Ben nereye yapmışım? Ha doğru gidiyor.
Tam bunu yere bastırdım.
Adam gördüm.
Senin bana açacaksın ya.
Ağaca takıldım.
Ama bunu böyle kırmamız lazım.
Hayır. Bir ağaca çarptım.
Bunu böyle yapacağız. Allah. Ya elimi gelin koyuyorum.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Duydunuz.
Şimdi bağlantıyı yaptık. Niye çalışmadı? Çok güzel soru. Hmm.
Arkadaşlar sakınlıkla like atmayın, abone olmayın.
Siz arkada konuşan gerzeğe bakmayın.
Aslında gelecek sanki mi gelecek?
Hayır ölüyorum. Adam çok güçlü. M dördü var. Goodbye see you. Berat birinci adamını öldürdüm ben.
Evet. Yeşil halılarımızı koyalım.
Hani ilk kili ben sen alacaktın?
Ama böyle de kötü oldu.
Aa.
O yüzden neyse halıları sonra başka bir şey de yaparız.
İlk kili ben aldım oğlum.
Bizim şimdi evin
Lan M dördüm var.
Araba koyuyorum.
Aa öldüm. Berat çabuk gel.
duvarlarını örmemiz lazım.
Geliyorum. Bekle, araba var.
Şurayı kapı yerini kapatalım.
Hızlı hızlı hızlı. Öleceğim.
Nasıl öldün sen bakayım?
Şimdi o şalteri.
Ee, yanlışlıkla arabadan atladım.
Şalteri oraya olmaz.
Yanlışlıkla.
Evet. Ya Berat sen hadi neredesin?
Arabanı al. Geldim lan. Araba aldım.
Bir şey daha yapmak istiyorum.
Geldim.
Ben saklanıyorum.
Şimdi
Hızlı, çok hızlı, çabuk. Çabuk hızlı bas, hızlı.
ee, bana lav lazım, lav.
Oğlum ne yapıyorsun? Drift mi atıyor bu yine? Koş koş koş. Nasıl öldüm biliyor musun? Bir yerde ben bir şey düşürdüm zannettim. M dördü açacaktım çantamdan.
M dördü çantamdan açacaktım.
Şimdi buraları
Hayır, oku çantamdan açacaktım ve canım yarı. Çok yavaş yavaş. Nerede bu? Ha tam, tam karşımdasın şu an. Hadi gel hızlı hızlı hızlı. Berat çok hızlı. Hızlı. Aa, ne yapıyorsun?
Neredesin, neredesin?
Ya burada değilim.
Karşımdasın.
Oraya yürüyerek gelebileceğini zannediyor musun sen? Öldüm gibi. Bir canıma bak ya.
bir de şöyle bir şey daha yapacağım. Ya da lavları dışarı mı yapsaydık?
Basarsın. Sen basarsın bas. Ya oğlum topu yok.
Aynen ya, lavları dışarı yapalım.
Bas oğlum bas bas bas.
Buralarda başka bir şey yapalım.
Yavaş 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 yavaş. Kaldır beni kaldır beni. Canım çok az.
Hadi bas.
Ha. Dön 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 şuraya. Evet, içine düş. Dön.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız
Canım yok. Şey yok, kit yok.
Burada yok.
like atıp abone olup ya beni çok mutlu edersiniz.
Bin bakayım bin bin bin. Bin.
Uzun zamandır video gelmiyordu.
Alın
Zaten hiç gelmiyordu. Bir tane hesabım var.
Berat oğlum kafanı çıkarma, kafanı çıkarma.
İcardi e, eksi
Canlarımız çok az.
Benim çok az değil valla.
doksan dokuz H H herhalde.
Benim
Evet.
Ondan da Minecraft videolar geliyordu.
Güzel bomba geldi.
Mavi araba böyle şeydi. O hesap kapandı bir şeyle. Şimdi yeni hesap açtık. Bununla devam edeceğiz
Berat gel burada silah var.
kim aldı?
Minecraft'ta.
Kit yok ama kit.
Ben bulduğumda var.
Ama olmaz.
Orada var mı yok?
Atlama.
Hayır.
Yan götürüyor mu?
Götürmüyor. Götürdü mü?
Evet, söndürdük.
Lootların içine bak.
Ufak bir kaza oldu. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar.
Yok.
Bir tık daha geriden. Yoksa oraya gidersek elektrik kabloları falan var. Yani.
Aa Berat Berat Berat. Bot. Adam vurdu. Bekle ben onu alabilir miyim tek canla? Öldüm öldüm Berat. Berat.
Oh, arkadan
Koş adam
Sen alın.
ses gelip duruyor ya.
karşında adam karşında.
Sinir ediyorlar.
Beni.
Lan.
Ne yapıyorsun? Vur.
Burada video çekiyor da
Geliyorum yandan.
Sen
Geriden doğ.
bağırmaması lazım aslında.
niye vuruyorsun lan? Aa geri doğuyor.
Ben de.
Hayır adam.
Geri mi doğuyor?
Evet geri doğmuş.
Önceki hesabıma bakabilirsiniz.
Yarısını var.
Komut bloğu alma falan gösterdim.
Beni bekle. Alttakini alma. Alttakini al.
Oradan her şeyi öğrenirsiniz.
Geleyim. Ben yemeye başla dediğim anda başla, tamam mı?
Sen bir şey var.
Kaç dakika olmuş?
Daha gelemiyorum.
Tam on dört dakika.
Aa şunu sana bırakıyorum.
Çok uzun değil ya.
Adam arkada. Berat. Ben sende kit varmış ya. Ben neden vermedim?
Ya adam var ben.
Adam arkanda.
Arkamda yok adam.
Şimdi böyle
Bir tanesi önde.
Benim benim.
öyle devam edeceğiz.
Hadi Berat.
Kaçıyor oğlum.
Ya sen pompalıyı yapma.
S.
Pompalıyla vuramıyor.
Yankılanma mı açık?
Vuruyorum. Tek can tek de öldürüyorum.
S.
Hadi vur.
S.
Sen al. Öbürkü nerede? Öbürkü kaç.
Evet, devam edebiliriz.
Kaçan
Devam edelim.
kaçıyor bu.
Evet, devam edelim, devam.
Neydi?
Şöyle laboratuvarımız lazım.
Bekle Berat. Oğlum bekle.
Ben senin oynağını geç.
Laboratuvarım.
Ha adam. Adam. Lan var.
Eğer bu oyunu istiyorsanız, e, kaçıncı sürüm diye soruyorsanız
Hala üç kişi var bu arada.
Nerede o?
Öbür kişi gel beni takip et.
benimki bir nokta yirmi bir nokta yüz nokta yirmi üç sürümündeyim.
Bekle bak. Hemen sen önden Ben ne dediğimde başlayacağım.
Oyun sürüme gelip görüşürsünüz.
Gelsen ben sesini yerim ama.
İsmimi merak ediyorsanız ismim şu.
Oğlum o değil.
Babala
Abi bu.
üç, iki, Bir bak.
Ya tamam ya ya
Ye.
Bakın şu.
ya.
Popolo on beş kırk beş yetmiş yedi seksen beş.
Ya vurma. Zaten canım. Ayaz bunu sana bıraktım bak.
Popolo on beş kırk beş yetmiş yedi seksen
Bunu al. Geri doğarsın.
Sen getirsene.
beş. Bu
Ya ben
e, bana istek atıp şey yapabilirsiniz.
Ben ortaya gidiyorum ortaya.
tamam.
Oğlum ortadaki adam yarı şeyi almamış ya.
Ya şey olmaz. P doksan var mı mesela?
P doksan yok.
P doksan tabii almış.
A M R var, bomba atar var. Aldım onları. Neredesin?
Geri doğma şeyi varmış ya burada. Ayaz burada geri doğma şeyi var. Aldın mı?
Alayım.
Geri doğma şeyi var.
Aldım, gel gidelim. Dur lan, bende süpürge yok.
Bende de yok. Adam seni çal.
Müzik videoları gelmeyebilir ama.
Burada gel.
Tamam.
Gel arkama bin.
Şu an açma.
Abi şarjım üç.
Ne yapayım?
Ferit bekle, hemen geliyorum.
Tamam bekliyorum.
Şarjım üç. Allah.
Oh. Yoruldum. Bu videonun devamı ya yarın
Geldim Berat.
ya, bu videonun devamı ya yarın ya bugün gelir.
Bir şey yapma, bir şey yapma.
Şimdilik videoyu kapatıyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum. Bye.